Altar Teknoloji'den merhabalar. Ee, en son bu parça için yüzey frezeleme komutunu gerçekleştirmiştik. Ee, şimdi yine bu parça üzerinden işlemeye devam edeceğiz. Yüzey frezeleme işlemimizi bitirdikten sonraki kullanacağımız komut, e, şimdi bir, e, operasyonlara bakarsak parçanın etrafında sonuçta bir stok var. Ve bizim bu stoğu e, işlememiz gerekiyor parçamızın profili şeklinde. Genelde iki buçuk eksenli operasyonlar içerisinde bir profilin etrafında takımı döndürmek istiyorsak ve o profili takip ettirmek istiyorsak bu seçeceğimiz profil açık bir profil ya da kapalı bir profil de olabilir. Tamamen bizim inisiyatifimizde. Bunun için kullanacağımız komut iki D kontür. Yani iki D profil operasyonu. iki buçuk eksen operasyonları diğer programlarda da profil operasyonu olarak karşınıza çıkabilir. Operasyonuma tıklıyorum. Dikkat ederseniz daha önceki videoda da bahsettiğim gibi yine sol taraftaki menü barın yapısı aynı. Yine bizden program sırayla operasyonları, aşamalarını tanımlamamızı bekliyor. Bizden yine ilk beklediği bir takım seçmemiz. Zaten şu an default'ta bir tane takım tanımlanmış ama en son seçilen takım üzerinden hareket ediyor program. Biz bunu şimdi diğer kullanacağımız takım için değiştirebiliriz ya da bu takımı kullanabiliriz. İsterseniz şimdilik bu takımı kullanalım. Yani nasıl olsa şu parçamızın dışarısına şimdi bir kaba atacağız ve pay bırakacağız bu e, duvar, duvarlar için ve sonra bir finish takımıyla etrafını e, döneceğiz bununla ilgili. E, takımımızın ellilik bir tarama takımı olsun. E, yeni tip yeni tip takım oluşturabiliriz bununla ilgili tabi tekrardan. İkinci seçeneğimize geçiyorum, geometri sekmemize ve e, program bizden şu an dikkat ederseniz e, Contour Selection kısmında kutucuğun içerisi biraz mavileşmiş gibi duruyor. Bizden şu an program aslında bir kontür seçmemizi tanımlıyor. Dikkat ederseniz şu an parçanın üzerinde gezinirken e, direkt kontürleri yakalıyor program. E, biz de bunu e, şimdi seçecek olursak parçamızın e, en üstünden seçelim. E, şu kısımdan etrafını döneceğimiz için ve parçamızın etrafını seçtim. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir nokta şu. E, takımımız profilimizin dışından dolaşacak. Yani buradaki okun hangi yönde durduğuna dikkat edin. Eğer ok içerideyse bunu dışarı almamız gerekir. Bunu da okun üzerine tıklayarak yapabilirsiniz. Okun üzerine bir kere tıkladığım zaman dışarıda, bir kere tıkladığım zaman içeride. E, içeride kalırsa şu an aslında bu takımımızın parçamızın içerisini işler ve aslında e, istenmeyen bir durum oluşur. Şu an okun yönü dışarıda olması gerekiyor bununla ilgili. Yani dışarıdan dolaşacak işlemeye. Alttaki kısımda Tangential Extension Distance kısmı, eğer bu bir açık bir kontür olsaydı e, bu kontürümüzün teğet olarak e, uzatma verebilirdik ki bunun da nedeni genelde takımın e, parçanın profilin üzerine biraz dışarı çıkması istenir ama şu an benim bu kontürüm kapalı bir hat oluşturduğu için e, bunda geçerlilik tabi sağlamıyor. E, Alttaki spread, e, Separate Tangential and Extension kısmı da ekstra e, Profilin en sonuncusunda tekrar uzatma veriyor. E, bunu bu şekilde kullanabiliriz. Geliyorum bir sonraki seçeneğe, height kısımlarında işte face komutunda olduğu gibi yine burada bir height yüksekliklerimiz var. Orada da bahsetmiştik top height ve bottom height. Yani parçamızın nereden nereye kadar işleyeceğini seçtiğimiz bir kısım. Ee, örneğin biz şuradan tanımlayalım. Parçamızın üzerinden e, parçamızın altına kadar işlesin. Hatta altından bir miktar daha dışarı insin gibi bir seçenekle bunu sağlayalım. Ee, örneğin buradan top height kısmındaki şimdi seçim kriterine geliyorum. Nasıl seçeceğim sonra şu an bana söylediği stoğumun en üstünden başlayacak hesaplamaya. Selected contour, yani benim seçtiğim bu kontüre kadar e, işleyeceğim. Aslında ben bunu bu kontür olarak değil de e, benim seçtiğim bir yüzey olarak tanımlayabilirim. Bunu geliyorum, selection kısmını seçiyorum bottom height kısmında ve program benden bir tane e, bottom referans soruyor. Dikkat ederseniz şu an seçili değil, şu an seçili oldu. Ben geliyorum, parçamın alt noktasını seçiyorum ve dikkat ederseniz şuradaki bottom mavi olan plane'i program eksi yirmi dokuz nokta ikiye indirmiş durumda. Yani şu an eksi yirmi dokuz nokta ikiye indirecek takımı e, profil operasyonu için. Ben buradan e, takımın biraz daha aşağı inmesini istiyorum. Örneğin eksi sıfır nokta beş yazdığım zaman e, onda beş milimetre daha takımı aşağı indirmiş oldum ve şu kenarda küçük e, kalabilecek çapaklardan kurtarmış oldum e, parçamı. Zaten stock top dediği aslında benim parçamın stoğuyla e, kütüğümün stoğu en üstü aynı. Onun için stock top benim için şu an sıfırdır. Yani parçamın üzeridir. E, bu kısmı böyle ayarladıktan sonra bir sonraki aşamaya geçiyorum. Yüksekliklerimi belirttikten sonra Passes sekmesine geçiyorum. Burada e, toleransım yine yüzde bir kalabilir. E, climb mi, yani saat yönünde mi kessin yoksa saat yönünün tersinde mi kessin? Burada kullandığımız sistem e, tamamen takımı kesme yönüyle alakalı. Yani burada profilimizin içerisinden veya dışarısından mı keseceğimizle alakası yok. E, sadece kesme yönümüzün şekliyle alakalı. Örneğin takım buradan dolaşırken saat yönünde mi dolaşsın yoksa saat yönünün tersinde mi dolaşsın e, seçeneklerini seçiyoruz. E, burada da alttaki kısımda kompansasyon tipimiz var. Şu an bilgisayar e, in computer dediği bilgisayar tabanlı kod çıkartacak. Yani tamamen e, G kırk bir G kırk iki'lik bir kod basmayacak. E, biz bunu in control yaparsak e, burada posttan çıkacak kod e, G kırk bir G kırk iki takım telafili bir kod oluşturacak. E, bu da tamamen bizim seçtiğimiz bir kriter. Şu an in computer kalabilir. Bu kısmı seçtikten sonra şimdi biz profille aşağı indireceğimiz için e, program içerisinde bunu e, tek yön yapalım ve takım sürekli climb yaparak e, şu şekilde giriş yapsın ve eş yönlü kes-, kesim yapsın. Onun için şu an e, çift yönlü kesimi açmıyorum. Yani both ways'i açmıyorum. Biraz sonra ona da bakarız. E, nasıl bir opsiyon sunduğuna. Multiple finish, e, finish operasyonlarında çoklu e, takım yolu oluşturmak için kullanılan bir parametre. Bunlara daha sonra değineceğim.
Rugged Passes kısmını açıyorum. Şimdi biz bunu katman katman işleyeceğimizden bahsettik. Buradaki Rugged Passes sekmesinin eğer bizim kullandığımız profilin etrafında biraz daha büyük çaplı bir ada olsaydı ya da bir kütük olsaydı biz bunu Rugged Pass'ı açarak buradaki takım yolunu aslında yanal kaydırarak operasyonumuzu büyütebilirdik. Onun biraz sonra bir örneğini yaparız. Ama biz bundan kademe kademe aşağı doğru ineceğimiz için Multiple Depths kısmını açıyoruz burada. Multiple Depths kısmında da bizim takımımız için aşağı adım miktarını veriyoruz. Örneğin sıfır nokta beş milimetre, sıfır nokta beş bir şekilde aşağı doğru inecek, bunu belirttik. Bu kısmı sıfır nokta beş bir şekilde belirttikten sonra Stock to Leave'i açıyorum. Ne demiştik? Bunu Stock to Leave duvarda ve tabanda pay kalmasını istiyoruz. Örneğin duvarlarda sıfır nokta üç tek taraftan ama tabanda hiçbir şekilde paso kalmasını istemiyorum. Zaten onda beş milimetrede aşağı indirmiştik. Tabanda pay yok. Duvarda onda üç pay var. Bunu belirttik. Ee, onda beş, onda beş aşağı inecek dedik. Multiple Depths kısmında. Bu kısımları tanımladıktan sonra linking kısmına geliyorum. Ee, hiç buradaki parametreleri değiştirmeden bir hesaplatalım. Sonucu görelim. Ondan sonra üzerine tekrar değişiklik yapalım. OK diyorum şu an. Evet, şu an program hesapladı. Şöyle bir parçama bakıyorum. Mesela örneğin ben şuradaki şu hareketleri dik vertical yayları istemiyorum giriş yapmasını. Bunları nereden engelleyeceğim? Profil operasyonuma, kontrol operasyonuma giriyorum. Linking'den vertical, bakın şuradaki vertical lead in radius kısmını sıfır yapıyorum. OK diyorum tekrar. Artık buradaki dikey radius hareketlerim ortadan kalkmış oluyor. Şimdi bir simülasyonda bir kontrol edelim. Sağ tuş simulate diyelim buna. Hatta bunu stokta değil de hostcat'te görelim. Ya da stokta görelim. Önce bir katıda görelim. Biraz düşüreyim hızını. Play'e bastım. Giriş yaptı. Etrafını dönüyor şu an. Tekrar bir giriş yaptı. Şimdi buraya baktığım zaman giriş yapıyor ama sanki şuradaki girişi dikkat ederseniz talaşın üzerinde yapıyor. Bakın yavaşlatalım biraz. Şurada. Yavaşlatıyorum. Bakın çok dışarı çıkartamıyor kendini. Hala pasonun üzerinde yapıyor girişi. Ee, aslında istenmeyen bir durum. İsterseniz bunu düzeltelim. Durdurdum. Simülasyonumdan çıktım. Girdim tekrar kontürümün içerisine. Link'in içerisine girdim. Bağlantılar. Bakın burada linear leading distance kısmı var. Yani teğet yaklaşımının uzunluk mesafesi. Buradaki beş milimetrelik kısmı işte yedi, sekiz, işte on milimetre yapabilirsiniz. Size kalmış. on milimetre yaptım ve OK dedim.
Bu sefer buradaki giriş kısmındaki bakın mesafemiz biraz daha büyüdü. Yani takımın parçaya giriş mesafesi biraz daha artmış oldu. Şimdi artık e, takımımızın pasoya girişi biraz daha dışarıdan olduğu için talaşın üzerinde girmeyecek ve takımımız rahat kesme yapacak. Biraz yavaşlatalım. Şurada evet dışarı çıktı ve tekrar dışarıdan pasoya girdi. Mantıklı olan kısmı bu. Close deyip kapatıyorum bu kısmı. Şimdi biz ne dedik? E, bu kısma tıkladık ama takımımızın parçaya girişi buradan oldu. Aslında çok istemediğim bir nokta. Şuradan girse çok daha mantıklıydı. Çünkü burada sonuçta bir figür var. Direkt figürün üzerinden başlamaya başladı. Çalışmaya başladı. Bunun için de tekrar kontrolümün içerisine giriyorum. E, düzelteceğim kısım linking'in içerisinde. Bakın şurada position kısmında pre-drill position var. Bakın şu an seçili değil. Şu an seçtim. Biraz hafif flu mavi oldu. Ve bunu parçamın üzerinden örneğin işte şu noktadan başlatsın dedim. Pre-drill olarak bakın çarpı geldi yanına. Yani şu an seçildiğini gösteriyor. Ve OK diyorum. Ve artık benim e, takımımın parça üzerindeki giriş yönteminin yeri değişmiş oldu. Burası ile ilgili. Ve aynı zamanda bununla ilgili entry position'da belirtmemiz lazım. Pre-drill delik başlangıcı için, entry'de başlangıç pozisyonu için. Biz az önce yanlış point belirttik. Entry position olarak belirtecektik bunu. Evet. Entry position olarak belirttikten sonra artık takımımızın başlangıç hattı da burası olmuş oldu. Bunu istediğim bir point olarak da seçebilirdim bu kısmı. Sağ tuş tekrar bir simulate diyelim. Front düzleminden bakalım. Play'e bastım. Biraz yavaşlatırsak dışarı aldı ve girdi. Dışarı aldı ve girdi. Evet, bu benim istediğim bir yöntem. Talaş kaldırma açısından hem mantıklı hem daha stabil. Durdurdum simülasyonumu. Dediğim gibi iki D konturun içerisindeki e, linking pasolarından istediğimiz düzenleme yapabiliriz. Buradaki entry position takımın başlangıç pointi, pre-drill position eğer bir delik varsa oradan başlatmak için kullanılan bir point noktası. Biz genellikle entry position kısmını kullanıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.